Çok yoruldum ya. Hadi beni de çaylayın.
Git içeriden bardak al. Aa, senin görüşmelerin vardı. Nasıl geçti?
Ha, iki kişiyle görüştüm. Yarın karar vereceğim işte. <laughs> Şaka maka gidiyor elden kıza.
Yani vallahi uzatmanın anlamı yok ya. Bir an önce sat kurtul bence.
Kadere bak ya. Ay resmen acaba hangi adamların kirli elleri dokunacak kızına? Ama senin hatan. En baştan bu kadar bağlanmayacaktın kızım.
Yani hayatın acı gerçekleri bunlar. Yani mecbur. İstesen de istemesen de yapacaksın yani.
Kendi düşen ağlamaz.
Ya alt tarafı bir araba ya. Yani ne olacak da? Gerçi sen bir daha zor alırsın onu.
Aa yeter ama yani. Güçlü bir kızım ben de. Siz kalbinizi ne ara aldırdınız vicdansızlar. İnsan iki teselli eder. Burada duygularımı çaktırmamak için neler yapıyorum. Ne biçim arkadaşsınız? İnsan arkadaşına böyle mi yapar? Deştiniz geçtiniz resmen.
Nasıl yapar İpek? Nasıl yapar?
Böyle yapmaz.
Böyle mi yapar?
Oha! Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yaptınız manyaklar? Banka mı soydunuz? Beni ağlatmaya yemininiz mi var?
Seni sevmeye yeminimiz var cadı.
Ben senin o gözyaşlarına kıyamam, kıyamam. Canımın içi.
Ya, durun bir durun bakayım. Derhal açıklama istiyorum. Nereden çıktı bu para?
Ben avans çektim. Aslı da üstünü tamamladı. İşte hep birlikte yavaş yavaş ödeyeceğiz.
Ya var ya. Ben size ölürüm be. Ama ben bunu kabul edemem.
Aa, ne demek bu ya? Hep sen bizi düşüneceksin. Biraz da biz seni düşünelim. Biz arkadaş değil miyiz? Saksı mıyız biz? Saksı değiliz biz. Hiç.
Olmaz.
Vallahi daha yeni aldım. Geri veremem.
Ya sen neyine güveniyorsun? Neyine? Daha işe gireli kaç gün oldu? Adın ismin hep sahte. Aldığın riske değer mi hayat ya?
Değer.
Sen benim beceriksiz, tembel kardeşim için niye para çekesin ki?
Ben senin kardeşin için çekmedim ki. Ben senin için çektim. Sen benim sadece arkadaşım değilsin ki. Aynı zamanda kız kardeşimsin İpek.
Ya. Gelin buraya be.